Merhabalar güzel abonelerim, kanalımın, YouTube kanalımın güzel aboneleri. Umarım çok güzel bir gün, umarım her şeyin yolunda olduğu, keyfimizin yerinde olduğu, huzurumuzu kaçıran durumlara istinaden de pes etmediğimiz bir gün oluyordur diyelim. Günün hangi saatinde izliyorsanız izleyin. Tüm abonelerime takip edip beğeni atan tüm abonelerime şifa olsun diyorum buradan. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? İki deste varsa burada ne yapıyor oluruz? Tabii ki eril dişil konuşturma. Sizler çok seviyorsunuz eril dişilleri. Özellikle Instagram'da eril dişil açılımlarımı daha çok konuşarak değil ama daha bir masalsı, hikayeleştirerek anlatmayı, kişileri de o hikayenin içerisinde sanki ana karakter onlarmış gibi hissettirmeyi çok seviyorum. Benim de ilerleyişim böyle, tarzım böyle diyelim. Tarotu böyle sevdirmeye çalışıyorum. Bugün sözlerimle, sözel olarak eril dişili yapalım istiyorum. Kahverengi deste erilleri, pembe destemde dişilleri simgelesin, olur mu? Önce erille ilgili olarak kartlarımızı çekmek istiyorum. Bakalım erilin düşünceleri ne? Eril ne söyleyecek dişiline? O kıymet verdiği bir zamanlar, kıymet verdiği, sevdiğini söylediği, her şeyi onun için ilerletmek istediği dişillerine ne söylemek isteyecek diyelim. Bir de dişillerimiz var değil mi? Fedakarlık yaptıkça aksi olan, o sevdikçe değer görmeyen, belki de çok sevildikçe şımarmak isteyip yine de bazı şeylerin yolunda gitmediği için vazgeçmek zorunda bırakılan dişiller. Bakalım dişiller de erillere karşılık ne söyleyecekler? Altı kartta dişillerimiz için çekelim. Dişillerimizin de konuşmak istediğini söyleyebilirim. Kartlar kendiliğinden gidiyor. Bakalım mı bu iki anlaşmazlık yaşayan eril ve dişil ne söyleyecek birbirlerine? Başlayalım mı? Önce dişilden başlayalım. Dişil diyor ki ben seninleyken su gibi geçiyordu zaman. Sanki bir zafer kazanmış gibiydim. Kendimi o kadar iyi hissediyordum ki iyi ki sen varsın diyordum. Ve baktığım zaman aramızda evet engeller vardı. Belki de o engelleri karşımıza çıkaran hep sen oldun. Bunun da farkındayım. Engellere rağmen mutluydum. Biliyor musun, ilk kez sana arkamı döndüm. Ben sana arkamı dönüp gidebileceğimi, hiçbir zaman seni bırakabileceğimi düşünmedim. İlk kez ben de sana arkamı döndüm diyor.
Eril diyor ki biz seninle bir karma yaşamış olabiliriz. Belki ben karmamı seninle ödedim ya da senin karmanı beraber ödedik. Ama her şeye rağmen seninle yeniden başlayacağımızı, yeniden bir şeyleri oluşturacağımızı biliyorum. Çünkü sen benim için her şeyi, maddi manevi her şeyi hak eden, hak ettiklerini de alması gereken bir kadınsın. Ben de bunun farkındayım. Çünkü benim için ideal kadınsın. Doğruyu yanlış ayırt edebilen, maneviyatın da kuvvetli. Ben böyle görüyorum. Her şey olması gerektiği gibi gidecek. Sadece belki de karma ödüyoruz diyor. Dişiller diyor ki evet ben de anlaşacağımızı, orta yolu bulacağımızı çok inandım. Seninle evleneceğimizi, mutlu olabileceğimizi, bir aile kurabileceğimize çok inandım. Ama o kadar gitgellerin vardı ki her şey iyiyken bir baktığımda ardımda sen yoktun ve arkanı gitme, çekip gitme hallerinde beni gerçekten çıkmaza soktu. Hangisi sensin, hangisi gerçek sensin? Bununla ilgili soru işaretlerim var diyor dişiller. Eril diyor ki senin hep kural ve şartların oldu. Hep o kural ve şartlara benim uymamı bekledin. Belki de sana göre ben de şartları olan ve kuralları olan bir insandım, kim bilir. Ama ben sana gelmek, sana somut adım atmak, bu şartlar, kurallar neyse buna doldurmak istiyorum. Artık sana kavuşmak istiyorum. Çünkü ben seni çok seviyorum. Tüm duyguyla seviyorum. Tüm duygusallığımla seviyorum. Duygusal bütün kapılarımı açtım. Ben seni gerçekten çok seviyorum diyor. Dişil diyor ki ve gittin. Hiç beklemediğim bir anda gittin. Öyle bir gittin ki yıldırım düştü tepeme. Baksana benim kolum kanadım kırık. Bir anda çekip gittin. Ben seni bu kadar çok severken nasıl çekip gittin bilmiyorum ama biliyorum yine geleceksin. Ama benim istediğim gibi geleceksin. Artık benim hak ettiğim gibi beni seveceksin. Bana somut adımlarla geleceksin. Senin sayende ne istediğimi değil ama neyi istemediğimi çok iyi biliyorum diyor. Ve diyor ki dişil, benim kurallarım geçerli olacak. Bana geldiğinde somut eylemle geldin geldin kabulüm. Gelmedin artık ben de bitirmeye hazırım diyor. Eril diyor ki senin şefkatini özledim. Bugüne kadar sana belki denge kuramadım. Belki verdiğin değerin karşılığını sana verememiş olabilirim. Ama ben dengeyi kuracağım. Çünkü senin şefkatini, sevgini çok özledim. Bakar mısınız? İkisine de aynı anda güneş geldi. Müthiş bu. İki kişi de birbirini çok seviyor. Farklı iki destedeki güneşi bulduk son kartlara geldiğimizde ve diyor ki sen benim için ideal kadınsın. Sen benim için ideal. Hem imparatoriçe hem azizesin. Yani hem maneviyatını seviyorum hem de güzelliğini, şehvetini, güçlü halini seviyorum. Ben seni seviyorum diyor. Aslında iki karta da baktığımda düşünceler aynı. Sadece gittiğimiz yollar farklı. Hem eril hem dişil birbirini çok seviyor. Sadece bazı konularda anlaşmazlıklar var. Bu anlaşmazlıkları da bitirdiğinde bu çiftten tekrar ikinci bir şans olur mu olur. Bence buna mutlu son yakın diyelim. sekiz sekizin bugün sıfır sekiz sıfır sekiz ya. Bu enerjiyi de aktif edelim.
Takip eden, beğeni koyan abonelerime şifa olsun diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kocaman böyle kalpler gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şifa olsun. Bay bay.